Hepiniz Büyük Roma idealine hizmetle şereflendiniz. Gereğini yapıp bizim olana sahip çıkacaksınız. Öyle değil mi Claudius?
Doğrudur efendim. Türkler Selçuklu'nun dağılmasıyla boşalan yer için birbirlerini yerken bizim burada varlığımızı kuvvetlendirmemiz lazım. Ama karşımızdaki en büyük engel Osman. Osman Türklerle savaşıp güç yitireceğini tüm gücüyle yönünü bize, Bizans'a çevirdi. Bir an evvel onun aklından neler geçtiğini, güttüğü siyaseti anlayıp kendi lehimize çevirmemiz lazım.
Aynı görüşteyim. Fakat Osman Orlok Kuçar'ı öldürüp itibarına itibar kattı. Göynük'te bile yankılandı bu.
Tekfur Valens'e katılıyorum. Yeni Selçuklu olma yarışından geri duran Türk beylerini peşinden sürükleyecek. Mudurnu'da da Osman'ın adını çokça duyar olduk.
İşte tam da bu sebeple Yüce İmparatorumuzun emri altında birleşip Osman'ın ismini ilelebet bu topraklardan sileceğiz.
Her sıkıntının sonunda elbet kutlu bir doğum vardır. Bizler fütühata devam ettiğimiz müddetçe fetihlerde elde ettiğimiz yerlere bu göçerleri yerleştireceğiz. Böylece mazlumlara da umut olacağız.
İşte o vakit Anadolu yaylasındaki Türk'ün neferi biz olacağız Osman Bey.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Hakkı konuştum beyim. İstikametimiz neresidir?
İstikametimiz, istikametimiz şimal hudutları olacak. Buralarda Sakarya, Mudurnu, Göynük. Bizler menzilimizi buraya çevireceğiz. Ve akınlarımızı her daim buralara yapacağız.
Hepsi, hepsi bereketli ve sulak topraklardır beyim. Gücümüze güç katacaktır.
Ordumuzu ne yandan götüreceğiz beyim? Kafirin çeşitleri bütün hudutlarda kol gezer.
Ordumuzu gün batısındaki gizli vadilerden geçireceğiz. O sebeple herkes bu akınlar için alplarını hazır etsin. İki güne kadar Karaçam mevkiinde buluşup hep birlikte birleneceğiz. Gayrı toy bitmiştir. Zafer bizden, zafer Allah'tan.
Hepinizin gözlemlediği üzere ona inananlar gittikçe artıyor. Ordusunu büyütüyor. Osman bugün önemli bir toy kurmuş. Bütün beyleri toplamış. Claudius ve Sofia toydan sonra Osman'ın yapacağı hamleyi önceden öğrenip önünü kesmekle vazifeli. Sizler de şehirlerinizde önlemleri arttıracaksınız. Ordularınızı kuvvetlendireceksiniz. Halkınızı örgütleyeceksiniz. Bu savaşta herkes birer asker olacak.